Samsun'un Terme ilçesi merkezine 30 kilometre uzaklıktaki Ambartepe ile Ordu'nun İkizce ilçesine 24 kilometre mesafedeki Şenbolluk mahallelerini 7 metrelik yol ayırıyor. İki kentin sınırı olan caddenin yarısının Samsun, diğer yarısının ise Ordu'ya ait olması nedeniyle bölgede yaşayanlar ilginç bir durumla karşılaşıyor.
Abi bu top Samsun'a gidecek. Haydi bismillah.
Mahalle sakinleri bir adımla şehir değiştiriyor.
Şu anda benim bir ayağım orada, bir ayağım Samsun'da. Nasıl söyleyeyim? Bir tarafımız Ordu, Samsun ili, Terme ilçesi, Ambartepe Mahallesi. Bir tarafımız Ordu ili, İkizce ilçesi, Şentepe Mahallesi. Sayın Muhtarımız da burada şu anda. Belki görmüşsünüzdür. Belki Evet, şu anda Ordu bekliyor.
Bu tarafında bekliyor.
Ben tabii ortak sınırdayım. Benim bir ayağım orada, bir ayağım Samsun'da şu anda. Bizim tabii ekmekçi geldi. Ben bırakmak zorundayım. Ordu'dan geldi ekmekçi.
Ordu'dan geldi.
<laughs> Oradan Samsun'a ekmek geldi.
Zor olmuyor mu gitmek?
Yok abi, çok kolay. Bak şimdi tak geçtim Samsun Ordu'ya. Tak geçtim Samsun'a.
<laughs> Şu anda üzerinde yürüdüğümüz yolun sınır olması dolayısıyla da mahalle sakinleri arasında ilginç diyaloglar, ilginç enstantaneler ortaya çıkıyor.
Fırın konusunda hizmeti Ordu'dan getiriyoruz ekmeği yani.
Dedim ya muhtarım. Dedim ya ekmeğimiz şu anda Ordu'dan geldi. Bakma 61 plak olduğuna.
Karşıdan akrabalar var mı Samsun'da?
Var kayınçım.
<laughs> Atışıyor musunuz? İki il arasında atışma oluyor mu?
Evet, evet. Aynen.
Buyur enişte bak, Samsun'dan Ordu'ya ekmek.
Bak Bize getirdi bak yani. Bu da güzel bir şey yani. <laughs> Akşam iftar için.
Afiyet olsun diyelim.
Sağ ol.
Samsun'un Terme ilçesi Ambartepe Mahallesi ile Ordu'nun İkizce ilçesi Şentepe Mahallesi, işte bu yolun sınır olması hasebiyle birlikte iftarlarını bir dakika arayla açmak zorunda kalıyorlar. Evet abi, ezan okundu.
Şimdi ben bölgemde ezan okundu. Ben orucumu açacağım.
Evet abi. Siz açamıyorsunuz galiba.
Biz şu anda açamıyoruz.
Ne zaman
Bir dakika bekleyecek.
Bir dakika.
O beni seyredecek bir de.
Bir dakika boyunca bekleyecek.
Aynen öyle. Bir dakika boyunca beni bekleyecek.
Arada ne kadar mesafe var?
Bir adım.
Bir adım.
Bir adım.
Bir adımla orucu geç açıyorsunuz beyefendi.
Evet. Ben de orucumu açabilirim.
Allah kabul etsin abi.
Afiyet olsun. Ben karnımı doyurdum.
Sağ ol.
O bekliyor. <laughs> Bu benim koyduğum kural değil. <laughs> Onlar da benden 1,5 dakika sahurda daha fazla yiyor. <laughs> O işin o tarafına bakacaksın yani. <laughs> Doğrusu bu yani.
Peki memleketçilik yapıyor musunuz? Sen Ordulusun, sen Samsun.
Bu olma şansı hiç yok. Çünkü teyzem orada, halam orada, amcam orada. Nasıl olacak ki bu?
Yani sülalenin bir tarafı Samsun'da mı kaldı?
Aynen öyle oluyor.